Arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber Vegas Crime Simulator oynayacağız. Oyunumuza girelim. Arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber Necati amcamızla beraber oynuyoruz. Necati amca, amcam ve biz zengin değiliz resmen. Arkadaşlar, siz yorumlara bu arada yazabilirsiniz ne istediklerinizi. Elimden gelirse çekeceğim ama bu oyunda online oynayamıyoruz. Woohoo! Mesela hmm, ne çekeyim diyeyim. Mesela siz benden şey isteyebilirsiniz. Konser videosu isteyebilirsiniz. Konser olabilir. Konsere ben varım. Konser yaparım. Çünkü nasıl yapacağımı biliyorum. Dırıt dırıt dırıt. Şimdi arkadaşlar bizim zaten bir yerimiz var. Şimdi o yerimize gideceğiz. İçinde tank falan var. Mesela hastane modu ya da polis modu isteyebilirsiniz arkadaşlar. Ben oradan hemen isteğinizi yaparım. Mesela hani öyle polis, doktor modu gibi falan isteyebilirsiniz. İşte öyle. Gel bana, şaka yaptım. Oo, ne yapabilirim ben? Ne yapabilirim? Acaba bu araba bayağı bir hızlı gidebiliyor. Vıt bıt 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 bıt. Oo. Arkadaşlar ilk önce yani ben de bir beşinci sınıf çocuğuyum tabii ki. Yani ilk önce bu videodan önce bir Clash Royale videosu çekeyim dedim. Ya da çok Clash Royale çektim zaten arkadaşlar. Hani sıkıldım resmen Clash Royale'den.
Yani sıktım işte resmen. Bu sefer de değişiklik olsun dedim. Bunu çektim. Yani arkadaşlar bu videonun ardından direktman gönderdikten sonra bir tane daha video yolluyor. Yollayabilirim de. Yollasam mı? Bilmiyorum. Dur, Shadow Fight mı yollasam? Bilmiyorum. Shadow Fight yollayabilirim. Bilmiyorum ya. Tekrar isteyebilirsiniz arkadaşlar benden. İstediğiniz bir oyun varsa onu yükleyip yapabilirim. Mesela ama yani çok da büyük mega gigabaytlık olmasın. Mesela çünkü o zaman ben buna çok yüksek isterseniz, mesela Mortal Kombat gibi falan isterseniz ben buna yüklemem için yani format attırmam gerekiyor falan. Bir şey yapmam gerekiyor. Ondan dolayı ben de işte yani öyle yaptıracağım. Sonra Mobizen gidecek. Dostlar arkadaşlar ben bu arada Mobizen'den yüklüyorum. Yani videolarımı çekiyorum. Ondan dolayı işte öyle. Dur lan. Ben niye buraya geldim? İşte öyle. Hmm. Uhu, uhu. Uhu. Ya, Cumali abi iyi misin? Hmm, ben de iyiyim. Uy, uy. Uhu, uhu. Ben şimdi ne yapsam? Yuhuu, çıkamadık. Şaka yok. Ve birazcık gezeceğim. Ne oluyor ya? Dur biraz gezelim. Biraz gezelim. Biraz gezelim. Arkadaşlar bu arada biz şimdilik bir polis. Polis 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 polis. Aa dur dur dur. Aklıma bir şey geldi. Acaba şunların işte arasından geçebilir miyim? Şöyle büyüğünden geçmeye çalışıyorum. En büyüğü şu ikinci herhalde. Şu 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 şu.
Allah şaka. Oh. Dostum ben şimdi buraya bir tane füze atsam. Bir polise yakışmaz. Polise yakışmaz. Ve burada büyük şeyler yapabilirim. Bu arada arkadaşlar çıt gibi diyen sesi sorarsanız kapıyı örttüm. Oydu sadece. <clears throat> Ve gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Wow. Ne oldu lan? Bir şey mi oldu? Ne arıyorsun Alp? Ne? Duyamadım. Bıktım ya. Arkadaşlar burada Alp diye polis abimiz var. O yani bayağı bir yoksul. İşte o bu sefer benim arabayı almış. Benim orada olduğumu nasıl biliyor onu anlamadım. Abi yupu yupu. Adam ölmedi. Çık lan çık çık çık. Lan çık. Yukarı kalk yukarı yukarı. Acaba ben bura şu sandalyeye falan sıksam ne olur? Oha hiç şey olmadı. Hı? Hmm, ve Kervo'yla gidiyoruz. Dur. Kervo'yla gidiyoruz. Kervo'yla sonra yarış yaptık. Kervo, Kervo. Dur, dur, Kervo. Nasıl olur? Necati amcamız çok fena yaralandı. Doğrusu patladı, öldük. Woohoo. Çık ya. Ben bıktım ya reklamdan reklam. Reklamda reklam reklam. Çalışma. Çal, bir çalışana ihtiyacımız var. Şaka yaptım ben olmayacağım. Ben olabilirim. Ol. Tamam. Ve bir ambulans atlayacağım.
Oyun manyadı. Yeah, oyun manyadı. Woohoo, woohoo. Anam. Ambulansla drift. Ve ambulans and drift. Nım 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 nım. Anam anam anam. Ben ilk önce bence kendimi götürmeliyim hastaneye. Bence biz ambulans falan süremeyeceğiz. En azından evimize geldik, o iyi. No, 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 no. Araba çarpmış mı? Bakın. Çarpmış bile. Patla artık, patla, ne yapacaksın? Patla artık. Zaten patlayacaktı, patla artık, ne yapacaksın? Aa, yangın çıktı, yangın çıktı. Aa, aa, aa. Ve arkadaşlar bu videoya like atın ve abone olun lütfen. Ve görüşürüz.